Merhabalar canlarım. Bugün sizlerle harika bir öykü dinleyeceğiz. Öykümüzün adı Sevginin Gücü. Hep birlikte dinleyelim. İçinde bin bir çeşit canlının yaşadığı yemyeşil bir ormanda kocaman bir ağaç vardı. Bu ağacın dalları öyle büyük öyle büyüktü ki çeşit çeşit canlıya ev sahipliliği yapardı. Gölgesinde birçok canlı güneşten korunurdu. Dev ağacın her mevsim ayrı bir güzelliği olurdu. Baharda birbirinden güzel rengarenk çiçekler açar, etrafına mis gibi kokular saçardı. Yazın yemyeşil yapraklara bürünürdü. Sonbaharda yaprakları sararır ve kururdu. Kışın gelmesiyle esen kuvvetli rüzgar yapraklarını döker, dev ağaç adeta çıplak kalırdı. Kar yağdığında ise dev ağaç dallarına biriken karlarla bambaşka bir güzelliğe bürünürdü. Dev ağacı evi olarak bilen tüm hayvanlar onun bu her mevsimdeki farklı halini çok severlerdi. İşte bu hayvanlardan birisi de mavi kuştu. Mavi kuş hem dev ağacın dallarında yaşıyordu hem de onun en yakın dostlarından birisiydi. Her sabah neşe içinde ona günaydın der, onunla sohbet ederdi. Artık kış mevsiminin bittiği ve ilkbaharın yavaş yavaş kendisini hissettirdiği bir günde küçük mavi kuş arkadaşı dev ağacı neşe içinde selamladı. Günaydın sevgili dostum. Bugün nasılsın? Artık kış bitti. Neşeli günler bizi bekliyor. Bak şimdiden dalında açan bir çiçek bile var. Sana da günaydın dostum mavi kuş. Bir çiçekle bahar olmaz ama her bahar bir çiçekle başlar. Zor bir kış oldu ama artık dediğin gibi bahar geliyor. Neşeli günler bizleri bekliyor. Zorluklara sabırla göğüs gerdiğimiz zaman mutlaka arkasından mükafatını alırız. Dev ağaç büyük olduğu kadar bilge de bir ağaçtı. Bu yüzden mavi kuş onunla sohbet etmekten çok keyif alıyordu. Artık bahar kendisini iyiden iyiye hissettirmeye başlamıştı. Dev ağacın tüm dalları rengarenk çiçeklerle kaplanmıştı. Üstelik mis gibi de kokular saçıyordu etrafına dev ağaç. Mavi kuş hayranlıkla dev ağacı seyretti. Çiçekler ona çok yakışıyordu. Arkadaşlarına "Bakın benim ne kadar da süslü bir evim var" diye şakalar yaptı. Dev ağaç da arkadaşlarına neşeyle karşılık verdi. Seni ve arkadaşlarını dallarımda misafir etmekten çok mutluyum sevgili dostum. Kıymetini bilen birileri olmaktan sonra süslenip etrafa güzel kokular saçmanın çok da bir anlamı kalmıyor.
Günler ve aylar böylece gelip geçti. İlkbaharın ardından yaz geldi. Dev ağaç yine yemyeşil yapraklara büründü. Mavi kuş arkadaşlarıyla birlikte dev ağacın etrafına neşeyle uçtu. Oyunlar oynadı, zaman zaman da onunla sohbet ederek onun bilgeliğinden istifade etti. Mavi kuşun dev ağaçlarla ilgili en çok merak ettiği şey ise onun nasıl bu kadar büyüyebildiğiydi. Kendisinin yemek ve su bulabilmek için gün boyu bütün ormanın karış karış dolaşması gerekirken dev ağaç yerinden hiç kıpırdamadan olduğu yerde ne yiyip ne içiyordu, nasıl bu kadar büyüyebiliyordu? Çok merak ediyordu. Benim nasıl gökyüzüne uzanan kocaman dallarım varsa bu dallar gibi toprağın altında da köklerim var. Onlar sayesinde topraktan ihtiyacım olan suyu ve yiyecekleri alabiliyorum. Bu sayede mis kokulu çiçekler açabiliyorum. Hatta bazı ağaçlar senin ve ormandaki diğer canlıların yediği meyveler sayesinde üretebiliyorum. Ama gözden kaçırdığım bir şeyler var sevgili dostum. Eğer kurak bir mevsim geçirirsek, yağmur yeterince yağmazsa benim için hiç de iyi olmaz. Toprağa yeterince yağış düşmediği için yeterli şekilde beslenemeyebilirim ne de yeterince susuzluğumu giderebilirim. Fakat senin için böyle bir durum söz konusu değil.